Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle bir Sword Rider diye bir oyun oynayacağız. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Level 1'den başlıyoruz. Yükleniyor. Yüklendi. Arkadaşlar bakalım nasıl oyun. Nasıl böyle ileri, Allah Allah. Sen de bir yerinde dur be. Hadi. Gidelim. La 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 la. Ne oluyor? Kafamı kırdım. Ya. Bir dakika, biraz yavaşlayalım lütfen. Ya tam ya, kendimi geri çekiyorum. Aa. Bir daha bin, bir daha bin. Hadi koş. Hadi koşalım. Nay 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 nay. Hadi. Allah Allah, bir de durmadan düşüyor. Çok beceriksiz arkadaşlar. Kafamı kırmayın. Bir daha binelim. Durmadan da düşüyoruz. Çünkü çok hızlı gittiğimiz için. Ne yaptığımı bile bilmiyorum. Nereye gidiyorum? Onu bile bilmiyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Allah Allah. Tamam, biraz yavaş gidelim. Burası çit. Burası duvar. Şimdi yıkalım şu duvarı. Bisikletimize verelim. Bin. Bin. Şimdi geçelim. Ve kazanır. İki yıldız. Tüh. Niye iki yıldız veriyoruz? İlerleyelim arkadaşlar. Bu ne? Aa, böyle bir oyun mu? Sonra oynarız. Evet, çarpımıza basalım. Arkadaşlar aslında ya yüklemek için oğlum hayır. Level 2. Hadi bakalım. Binelim. Gidelim.
Tamam, gidiyoruz. Şimdi merdivenlerden yukarı çıkalım. Şimdi gidelim. Ha, anlamıştım tehlikeli. Ben de nasıl tehlikeli anlamadım. Tamam, gidelim. Buraları biliyoruz zaten. İnelim. Çıkalım. Hadi ve çıktı. Şimdi tamam. Ha, anladım. Onlar tam arkadaşlar, onlar tam böyle hepsi birden yukarı çıktığında biz direkt basacağız. Bineyim şimdi, ben direkt hızlıca bastım. Tam da sıyırdım ha. Şimdi direkt gidiyorum. Hiç ağlamayacağım. Ha, tamam şimdi. Ha, geçtim. Nasıl? Arkadaşlar orada böyle yere çarpıp çıkıp gidenler var ya. Onları rastgele geçtim. Hiç kendim yapmadım. Direkt bastım gaza. Son gaz verdim. Sonra son gaz vermişim, gidiyorum. Çok pis. Şimdi yavaş. Ya orada da yavaşlıyorum. Bir şey vardı, bir tabela vardı, onu görmedim. Yavaşlayamıyorum arkadaşlar. Ben yavaşlamaya basıyorum da yavaşlamıyor. Çok çıldırıyorum. İnsanı deli ediyor arkadaş oyun ya. Hadi gir. Tam girme girme. Şimdi gaza bas. Kafamı kırdınız ya. Yazık değil mi bana? Oy babam girdi. Hani. Geri gidelim. Şuraya bakalım bakalım ne. Bu ne şimdi? Para istiyor.
Arkadaşlar ikinciye geçiyoruz. Direkt hızlıca. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi diğer oyunumuz bu. Şuraya gidiyoruz da benim burada çok en sevmediğim şey de oha, bu ses çıkarttı. Ya oluyor. Ne oluyor bana? Ne oluyor? Allah Allah, biz de düşüyoruz. Keyfimizi tutuyor. Tekrara bastım. Ha, yukarı çıkacağım. Allah Allah. Arkadaşlar bu çok zor. Şöyle, şöyle. Evet, buldum. Şöyle attım, ne güzel ya. Arkadaşlar çok güzel. Ha, tamam. Şöyle. Şöyle. Arkadaşlar olmuyor. Şöyle. Ya arkadaşlar ben bunu başaramayacağım. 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 Tekrar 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 bayağı iyi oyun. Ay yanlış oyundan çıktım arkadaşlar. Sıradaki oyunumuza direkt geç.